Merhaba, hoş geldiniz. Hocam bugün nüfus üzerine konuşalım, nüfus kavramı üzerine konuşalım istiyorum. Yine aslında alıştığımız üzere kökenden başlayalım. Yani çünkü şöyle bir bilgi var, bunu biliyoruz. Avcı toplayıcı dönemlerde insanlar 35-40 kişilik gruplar içinde yaşıyorlar. Bu bilinçli bir tercih mi yoksa zaten nüfus çok az olduğu için böyle bir şey mi var? Onu merak ediyorum.
Ya ben bilinçli olduğunu düşünüyorum. Bunun içinde çok temel bir gerekçem var. On binlerce yıl boyunca hiçbir grubu ya da insanların dünyanın her yerinde yaşayan grupları bu sayıda tutamazsınız. Elimizdeki veriler çok net. 20'nin altına genelde çok nadiren düşüyor. 50-60 üstüne de çok nadiren çıkıyor. Ortalama 35-40 kişilik gruplardan bahsediyoruz ve bu on binlerce yıl boyunca korunmuşsa eğer mutlaka bunun bir faydası olduğu düşünülmeli ya da bir şeye tekabül etmeli gündelik hayatın işleyiş açısından. İki, bunu burada tutmak için de bir şey yapmış olmanız lazım. Çünkü elimizde başka veriler de gösteriyor ki insanların yaşayan çocuk sayısı ya da bir grup içindeki çocuk sayısı 3 aşağı 5 yukarı belli bu sayıdaki gruplar için. O da çok değişmemiş. Bunu yapabilmeniz için de değil mi? Hani cinselliğe dair bir tür mekanizmanız, kurallarınızın olması lazım. Ya da çocuk yapma mekanizmalarına dair bir tür kurallaşmaya veya pratiğe ihtiyacınız var. Bunun da yapıldığına dair zaten elimizde bir sürü veri var. Dolayısıyla bilinçli tırnak içinde bir nüfus politikası silsilesi olduğunu söylememiz mümkün.
Aslında bu da bizi doğum kontrolü ve kürtaja götürüyor. Bildiğim kadarıyla üst paleolitik dönemde kadınlar doğurganlık çağlarında et tüketimini azaltarak aslında bir nevi bir doğum kontrolüne başvurduğunu biliyorum.
Evet, bunun bugün yaşayan örnekleri de var.
Evet ve bu aslında kadınların elinde. Yani bu anlatayım. Kadınların tek elinde bu kontrol. Ve bir noktada aslında bu kaybediliyor. Bu süreç nasıl işliyor?
Tabii tabii aslında şöyle, sadece bu bir boyutu sadece. Yani nüfus politikası dediğimizde aslında bir tür doğumun kontrol edilmesi veya gebeliğin kontrol edilmesi kadar yaşamın kontrol edilmesi tarafı da var. Yani ölümle ilgili tarafı da var. Yani ilkinden başlayacak olacaksak onun sadece bir boyutu bu olmakla birlikte gebe kalmayı önleyici mekanizmalar geliştirdiklerini zaten biliyoruz. Bu nedir mesela? Özellikle kadınların kendilerini takip ederek, yani vajinal akıntılarını takip ederek, kokusunu, rengini, zamanlamasını vesaire takip ederek belli dönemlerde cinsel periz yaptıklarını anlıyoruz. Günümüzde yaşayan avcı toplayıcılardan da bunu biliyoruz. Keza gebe kalmayı engelleyecek şekilde cinsel ilişkiden de kaçındıklarını biliyoruz. Bunun yöntemlerinden birisi mesela bebek sahibi olduktan sonra, özellikle yani bir bebek sahibi olduktan sonra o bebeğiyle uyumak. Yani jinekologların da zaten söylediği bir şey vardır. Hala devam eden bir yöntemdir. Emziren kadın bebeğiyle tensel temasını bütün gün sürdürürse, gece dahil olmak üzere, yani gece onunla uyursa, cinsel ilişkiye girse bile gebe kalma ihtimali çok düşüyor. Sadece emzirme değil yalnız bu. Birlikte tensel teması devam ettirmekle ilgili bir şey. Dolayısıyla buna benzer bir pratik uygulamışlar mıdır? Bir sürü günümüzdeki örnekler söylüyor ki evet uygulamışlara benziyorlar. Dolayısıyla bu da bir gebeliği önleme, hamile kalmayı önleme yöntemi gibi görünüyor. Üstelik bazı bitkilerin Gebeliği önleyici amaçla değilse bile düşük yapma amacıyla kullanıldığını biliyoruz. Yani ister bunu kürtaj yöntemine benzer bir şekilde, yani bebeği rahimden kazımak şeklinde olsun, İsterse de işte ağızdan alınan bir ilaçla veya bazı gıdaları tüketerek bebeğin düşüğüne neden olma yöntemiyle olsun. Bunları uyguladıklarına dair de veri var aslında. Hatta başka bir bölümde konuştuğumuz karaciğerin bile bu konuda bir veri olabileceğini söyleyenler var. Çünkü karaciğer tüketmek bugün bile ya da işte bazı sakatatlar gebe kadınlara önerilmezler. Çünkü çocuğun sağlığını, yani gebelik sürecindeki fetüsün sağlığını doğrudan ilgilendiren bir şeydir. Bütün bunları yaptıkları gibi doğan, yani diyelim ki hani istemedikleri halde doğan bir çocuk var bütün bu aşamalara rağmen. Yeni doğan çocuk bazı koşullarda öldürülebilmişti. Ve bu hayatın çok olağan parçası kabul edilmiş. Hatta şöyle söyleniyor, bugünkü bazı antropolojik gözlemlerden de biliyoruz. Çalılıklarda hiç kimsenin görmediği bir yerde çocuğu doğuran kadın çocuğun ölü doğduğunu söylüyor. Ve bunu da kimse sorgulamıyor. Dolayısıyla orada öldürmesi, gömmesi ya da işte bir şekilde hayatına son vermesi ona bırakılmış bir hak. Niye? Çünkü sonuçta kadın bugünkü dediğimiz anlamda değilse bile emzirme aşaması vesaire aşamalarında bebekle ilgilenen. Hatta bazı veriler diyor ki paleolitik, üst paleolitikte kadınlar bir bebeğini 7-8 bin kilometre sırtlarında taşımışlar. Biraz daha seyyar bir yaşam olduğu için. Asıl yükü çeken bebekle ilgili bir kişi olduğu için onun hayat hakkında ilgili de tasarruf sahibine sahip olan yine kadın olmaya başlıyor. Erkek de bunu hiç sorgulamamış. Hatta biraz önce söylediğiniz örnekte olduğu gibi örneğin et yememesini belli dönemlerde doğurganlığı azaltmak için başvurulan bir yöntemde şöyle biliyoruz biz bugün. Kadınlara bazı etlerin verilmesi yasaklanmış. Yani sanki kadın aleyhine bir şeymiş. Ataerkil dönemden diye. Bir anlam kaymasıyla buraya gelmiştir zaten. Bunu tartışmıyorum. Ama tersinden şöyle bir örnek de biliyoruz. Erkeğin de doğum yapılan alana girmesi uğursuzluk sayılıyor.
Hı hı.
Niye uğursuzluk sayılıyor? Bugünden baktığımızda babanın kim olduğunu anlama ihtimalinden dolayı da olabilir diye düşünüyoruz ama bu örnekler bize söylüyor ki aslında kadının bebek üzerindeki tasarruf hakkının olduğu iktidar alanına erkek sokulmuyor. Bu da aslında bize başka bir şey söylüyor, değil mi? Kadının toplumsal hayattaki konumu özellikle yaşamın yeniden üretilmesi konusunda çok belirgin. Ki bu daha sonra çok değişecek. Yani doğum politikaları dediğimizde bugünkü kürtaj hakkı tartışmasından biliyoruz. Böyle değil.
Evet, aslında bu hemen bir ara soru olarak şunu sorayım. Yani kürtajdan sonra bugünkü anlamıyla da devam ederiz. Ama bu doğum üzerine konuşuyoruz. Biz bir de bunun yaş, yani daha doğrusu genç doğum veya genç bebeğin öldürülmesi üzerine konuşuyoruz.
Evet.
Bir de bunun ölüm tarafı var. Yani şunu da biliyoruz. Yaşlıların bazı toplumlarda aslında bırakıldığı, terk edildiğini ve yaşlıların bunu kendilerine talep ettiğini biliyoruz. Bunun da bir aslında şey yöntemi olabilir.
Sanırım bir Kızılderili sözü, iyi bir yaşlı arkada kalmayı bilendir diyor.
Kaçma gerektiğinde, kıtlık zamanında, zorluk zamanında yaşlı beni bırakın siz devam edin diyebilendir. Ya da işte çok iyi bildiğimiz Narayama Türküsü diye bir film var.
Evet.
Oradan da biliyoruz ki yaşlılar zamanı geldiğinde ölmeye direnmemeleri, hatta ölmeyi kolaylaştırmaları durumunda doğrudan doğruya cennete gidebileceklerine inanıyorlar veya inandırılıyorlar. Bir tür vicdani baskı yaratıyorsunuz. Hatta o filmden yine hatırlıyorsunuzdur. Buna direnenler en çok yaşıtı kadınlar tarafından veya yaşıtı yaşlılar tarafından eleştiriliyor. Yani sen zamanı geldi ölmeyi bilmiyorsun, demek ki cehenneme gideceksin diye, değil mi? Ben cennete gideceğim vesaire diye. Dolayısıyla bir yandan da yaşlılar hayatın sürekliliğinin ya da kurallarının önüne geçmeyecek davranışlardan kaçınma yükümlülüğüyle bir tür yetişiyorlar diyelim ya da büyüyorlar, değil mi? Herkes için geçerli bir şey bu. Çocuklar tabii bunu böyle düşünmezler. Çocuklar için doğrudan bir iktidar uygulamasından bahsediyoruz.
Günümüzde kürtaj karşıtlarının kendi vurgularını ahlaki, etik bir yerden yaptığını görüyoruz. Yani işte tırnak içinde söylüyorum. Kürtaj yapıyorsanız can alıyorsunuz gibi bir anlatı kuruyorlar. Ancak bunun ekonomik politik bir tarafı da olmalı gibi geliyor bana. Çünkü kürtaj sonrası olası bir kürtajda aslında doğacak çocuğu hayattan çekerek, onların anlatısıyla anlatıyorum. Hayattan çekerek şunu da sağlıyorsunuz. O çocuğun ileride potansiyel bir sömürü olmasının ihtimalini kaldırıyorsunuz. İşte emek sürecinden çekiyorsunuz. Ve o çocuk hayır savunmuyorlar işte böyle olabilir mi onu sormaya çalışıyorum.
Kürtaj savunanlar böyle mi savunuyorlar? Ha, peki.
Veya işte o çocuk üzerinden gelişecek giderlerin ekonomik süreçteki yerini kaldırıyorsunuz. Aslında bu refleksif bir şey olabilir mi? Çünkü bunu biraz da
Yani şey gibi oldu, kürtaj yapıyorsak bir nedeni var gibi oldu biraz.
hayır yok bunu biraz da şundan söylüyorum çünkü kürtaj karşıtlarının genelde kendini konumlandırdığı mesela ABD'de çok yaygınsa onu baktığımızda işte muhafazakar ve daha neoliberal süreçle entegre insanların aslında bunu sürdüğünü görüyoruz.
Ya ben aslında orada şöyle bir, yani şimdi aşama aşama gidelim isterseniz tam cevaplamak için. Şimdi şöyle, yerleşik toplumlar, tarımcı, çiftçi toplumlar doğduğunda avcı toplayıcıların durumundan çok farklı bir şekilde nüfusa ihtiyaç artmaya başladı. Zaten koşullar da nüfusa el veriyor. Ayrıca iş gücüne ihtiyacınız var. Ayrıca doyurabiliyorsunuz. Ayrıca taşımanız da gerekmiyor. Dolayısıyla çocuk yapmanın önündeki engeller kalktı. Hatta tam tersine çok çocuk daha fazla mülk üretmek anlamına geliyor. Tarımda daha üretkenlik, iş bölümünde daha faydacılık vesaire. Dolayısıyla çocuk yapmak o dönemin koşulları için iyi bir şeye dönüşmeye başladı. Dolayısıyla kürtaj yasaklandı doğal olarak. Değil mi? Hatta o dönemde biz kürtaj yapan kadınların, daha doğrusu kürtaj yapmanın erkek ve devletin tasarrufuna bırakıldığını biliyoruz. Bu aslında bizim için ataerkil sistemin kurumsallaşması kadar ekonomik üretim mekanizmalarının gerekliliklerini de işaret ediyor. Ne zaman ki endüstri devrimiyle beraber, yani bu hep uzun orta çağ boyunca sürdü değil mi kabaca?
Evet.
Ne zaman ki endüstri devrimiyle beraber çok çocuk ya da geniş aile eski üretim tarzını imlediği ve onun ihtiyaçlarını tekabül ettiği için modası geçmiş oldu tabiri caizse. Ve ne zaman ki fabrikada çalışan ve çocukları da fabrikada çalışır veya iş gücü olacak şekilde yetiştirilmeye muhtaç Yeni çekirdek aileler doğmaya başladı. Modernizmin aile sistemi. Orada çocuk sayısını tekrar azaltmak gündeme geldi. Çekirdek aileye dönmek gerektiği için. Ve bir aile planlama, nüfus kontrol mekanizmaları tekrar gündeme geldi. Bunu daha çok
Aslında biraz şey gibi sanki hani feodal dönemde kan bağıyla birlikte çalışanların yerine kapitalist dönemde sınıf bağıyla bir arada olan ve
sınıf aile ama sayıyı azaltmaya çalışıyorsunuz. Yani parçalıyorsunuz bir yandan üretim. Şimdi şöyle düşünün.
aslında o yüzden de gerek kalmayan işte.
Tabii mülkiyet rejimini de parçalamanız lazım değil mi? Ya da çalışma ilişkilerindeki dediğiniz gibi yeni bir yere aktarıyorsunuz. Dolayısıyla orada da küçük gruplar halinde ve küçük bir hanenin içinde örgütlenmiş, işte ideal olarak 4 kişi olan, değil mi? Araba üretimimizden ev üretimimize kadar her yerden biliyoruz ki hep 4 kişilik aileler için her şey planlanıyor, değil mi? Fakat günümüze doğru yaklaştıkça, yani artık buna post endüstriyel çağ mı diyeceğiz, postmodern çağ mı diyeceğiz bilmiyorum ama gittikçe artık fabrika da parçalanıp ofise dönüşmeye başladığında, post-Fordist üretim tarzları oluşmaya başladığında, çekirdek ailenin kendisi de artık sürdürülebilir olmamaya başladı sistem açısından. Tekrar onun da parçalanması sürecinden bahsediyoruz. Fakat bir yandan da artan istihdam ilişkileri çerçevesinde kadının istihdamının artmasını teşvik eden bir üretim sistemi var. Değil mi? Neoliberalizme doğru yaklaştıkça. Bu ne demek? Kadının mümkün olduğu kadar özgürleşmesi demek. İstemiyorsa çocuk sahibi olmaması demek. Ki kadının lehine davranışlardan bahsediyoruz. Ama bir yandan da piyasa açısından baktığınızda teşvik edildiğinde kabul etmek zorundayız. Sizin söylediğiniz şey işte Trump'la vesaireyle özdeşleşmiş neoliberal muhafazakarlık diyelim isterseniz. Aslında bence şunu söylemeye çalışıyor. Bu yeni istihdam politikaları, kadını sistemin içine çeken ve kadın haklarını teslim eden istihdam politikaları kurulu düzeni bozdu. Kurulu düzen ataerkil bir düzendi. Modernizm genelde eşitlikçi diye kabul ediliyor ama Orta Çağ'dan bazı açılardan hiç geri kalmadı değil mi? O aile sisteminde erkek patrondur, değil mi? Örgütlenme tarzınız çok bellidir. Bu yeni sistem onu çözdüğü için oradan gelen bir direnç kadının istihdam edilmesinin hem bunu bozduğunu söylüyor, aile düzenini, ama aynı zamanda şunu da söylüyor. Kadın istihdam edildikçe erkeklerin iş bulma ihtimali zayıflaşıyor. Hele yapay zeka falan devreye girdikçe bir istihdam tartışması var. Göçmen tartışma sorunu var. Dolayısıyla kendileri açısından bakarsanız eski üretim ilişkilerine dönmeyi kendilerinin lehine görmeye başladılar. Burada bizim açımızdan, yani benim açımdan durum çok karmaşıklaşıyor. Çünkü bir yandan kadının sisteme ekonomik bir aktör olarak katılması, özgürlüğünü ele alması, özneleşmesi gibi konular var ve tümüyle desteklenmesi gereken. Ama bir yandan da buradaki nüfus politikaları babında, yani açısından aldığı pozisyonla çarpıştıkları değil, daha genel olarak baktığımızda tartışmamız gereken pozisyon arasında bir çelişki doğmaya başlıyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. Evet, bir yandan da doğru. Yani avcı toplayıcılar için de söylediğimiz gibi nüfus politikaları bir tür acımasızlık da demek aslında. Değil mi? Orada da bir can alıyorsunuz çocuğu ve iktidar uyguluyorsunuz aslında. Kürtajda da doğmamış bir çocuk olsa da bir iktidar uygulaması var. Dolayısıyla bir yandan ataerkil sisteme baş kaldırması açısından benim açımdan çok Desteklenmesi gereken bir şeyden bahsediyoruz tabiri caizse. Ama bir yandan da bir iktidar uygulaması çocuk üzerinde olduğu için de neredeyse şuna geliyor. Mevcut koşullar bizi kadın açısından bile baktığımızda düzen içinde var olmak için başkaları üzerinde iktidar kullanmaya zorlamaya başladı. Çünkü biz burada doğum kontrolünden bahsetmiyoruz, kürtajdan bahsediyoruz. İkisi arasında temel bir fark olduğunu altını çizmek isterim. Dolayısıyla burada kalıcı çözüm çok büyük olasılıkla doğum kontrol yöntemlerinin daha ön plana çıkarılması olmalı. Kürtaj tartışmasından ziyade diye düşünüyorum.
Anladım. Aslında mesele biraz oraya kalmamalı gibi. Daha çok.
Evet, mesele oraya kalmamalı.
Evet.
En doğrusu bu oldu.
<laughs> Evet.
Ama yani şunu da unutmayalım. Her dönem kendi koşullarıyla ahlaki değerlerini belirliyorsa avcı toplayıcıların örneğin şöyle bir örnek vereyim size. Eskimo'larda 20. yüzyılın başında bir örnektir bu. Tırnak içinde fazla çocuk iglunun dışına bırakılır ve donarak ölür. Ve bunu yapma tekeli de anneye aittir. Başkası yapamaz. Sadece anne bırakabilir. Bu bizim açımızdan baktığımızda kabul edilemez bir şey gibi görünüyor, değil mi? Ama biz de mesela kürtajı çok da olağan karşılayabiliriz. Her dönem kendi ahlaki değerlerini yaratıyor. Ama benim değerlendirme kriterim açısından ölçütüm şu. İktidar uygulaması var mı? Başka bir cana karşı. Emek sömürü ilişkileri nasıl gerçekleşmiş? Toplumsal düzen içerisindeki örgütlenme mekanizmamız neye tekabül ediyor? Bunlar açısından optimum çözüm bulmak için bir yandan kadının özgürleşmesini ama bir yandan da mümkünse gebeliği önleyici yöntemlerin ön plana çıkarılması lazım. Çünkü nüfus politikasının tamamen karşısında olmak bana sorarsanız hiç mantıklı değil. Çünkü insanlar hayatlarına yeni birini katıp katmayacaklarına karar verme özgürlüğüne sahip olmalılar.
Aslında bu özgürlüğe, yani nüfus politikası üzerinden konuştuğumuz özgürlüğe insanlar sahip değil aslında şu an. Yani çünkü şöyle bir şey var. Şu an devlet bizim işte kaç çocuk yapacağımıza, cinsiyetinin ne olacağına vesaire karar verebilir. Bunun bir sürü örneği var. Yani toplumun aslında çok hızlı bir şekilde bunu da kabul ettiğini, hiç direnç göstermediğini görüyoruz. Yani siz az önce kadının tek elinden bahsetmişken şu an avcı toplayıcılarda aslında şey de ilgimi çekti o yüzden.
Avcı toplayıcılarda.
O 20. yüzyıl başlarında diye örnek verdiniz işte çocuğun donması şey iglolarda. Şu an devlet üzerinden gerçekleşen bir nüfus politikası var ve herkes aslında buna rıza gösteriyor. Yani bir
Evet. Ya bir belirleyici üst güce ihtiyaç olduğu için muhtemelen mevcut örgütlenme biçimimizde.
aslında bunun devredişi nasıl gerçek? Yani muhtemelen devletin kuruluşuyla birlikte devredilmiştir yani kuvvetli.
Tabii. Yani hem öyle hem de şöyle. Yani işte toplumsal hayatın organize edilmesi zor, kaçınılmaz. Çünkü ister 30 kişilik grupta yaşayın, ister 1 milyar kişide yaşayın. Bu hayatın bir şekilde organize edilmesi lazım. Sıkıntı şurada. Kim organize edecek? Avcı toplayıcılarda olduğu gibi toplum birlikte mi organize edecek? Ben onu doğrudan demokrasiye benzetiyorum. Belki bunu da ileriki programlarda konuşacağız. Bir tür doğrudan demokrasi mi var? Ve herkes karar alma süreçlerine katılıyor mu? Mecbur olsa da belli bir kararın alınmasında parçası olarak onayını veriyor mu? Ya da tümüyle dışlanmış temsili vesaire adı altında içinde yaşadığı koşullarda ona dayatılan çözümleri en iyi çözüm veya tek çözüm zannedip kabul mü geliyor?
Şimdi biz buraya geldiğimiz için gittikçe diğerlerini çok fazla tartışamıyoruz. Kürtajda da öyle bir şey var. Yani olağan koşullarda ya da olması gereken koşullarda tartışamadığımız için soruya doğru cevap vermemiz mümkün değil. Çünkü bir yerden doğru cevap versen öbür taraftan ters bir şey çıkıyor. Yani iktidar uygulaması çıkıyor değil mi bir yandan da?
Evet.
Kürtaj dediğimiz bir yandan da iktidar uygulaması ama bir yandan da kadının özgürlüğü var. Dolayısıyla bu ikisinin makul bir şeye cevaba ulaşması için koşulların değişmesi lazım. Bu koşullarda bu ikisine birden istediğimiz cevap veremeyiz diye düşünüyorum ben aslında.
Anladım. Aslında biraz da sosyal bilimlerin de sıkıntısı bu yani bir laboratuvar yaratamıyor olması.
Evet. Ya da yani hangi koşulda neyin mümkün olduğunu biliyoruz.
E,
O koşul elimizde değil.
değil, evet.
Ama sonuçta da sürekli bir düzenleyici gücün sizin sorduğunuz gibi bir tür ahlaki dayatmasıyla da karşı ya da kendisini meşrulaştırmak için dayatmasından bahsediyoruz. Yani o örnekte şöyle bir şey de aklıma geldi. Sadece Eskimolar değildir. İslam da modernist bir din olduğu için bize cahiliye dönemi üzerinden anlatır ve der ki kız çocukların hepsi gömülüyordu diridir diye ki böyle uygulamalar olduğunu biliyoruz. Ama bizim sormamız gereken soru şu. Tamam, bu acımasız bir uygulama, doğru. Fakat neden <coughs> Arabistan'da kız çocukları doğar doğmaz canlı canlı gömülüyorlardı? Kız çocuk karşıtı oldukları için mi? Eskimo'larda da dışarı bırakılanlar genelde kız çocukları, biliyor musunuz? Eskimo'larda dışarıda toplayıcılık yapamazsınız. Arabistan'da dışarıda toplayıcılık yapamazsınız. Eskimo'lara soruyorlar, diyorlar ki niye kız çocuklarını bırakıyorsunuz? Ayrıca bir bakıyorlar ki yetişkin nüfusta kızla oğlan sayısı eşit. Onlar da diyor ki evde annesine yardım edecek bir kız çocuğa ihtiyaç var. Avda babasına yardım edecek 5 tane oğlana ihtiyaç var. Çünkü 4'ü zaten ölüyor av sırasında. Yetişkin aşamaya geldiğinde bir kız bir erkek zaten, yani nüfus politikası, yani nüfus dengesi bozulmamış çiftleşme pratikleri açısından. Dolayısıyla normalleştirmek için söylemiyorum. Kendi koşullarında bir tercih yapıyorlarsa ki Narayama türküsünden bahsettik. Narayama türküsü de filminde de erkekler bırakılıyordu dışarıya. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum filmden. Dolayısıyla bir uygulama varsa anlam kaymasına uğramış haliyle, değerleşmiş haliyle onu eleştirebiliriz. Ve fakat çıkmasının altında bir iktisadi, bir toplumsal sosyoekonomik örgütlenme rejimi itibariyle bir gerekçe olduğunu da mutlaka araştırarak düşünmek, o koşulları değiştirmek için çaba sarf etmek lazım. Yoksa sonuçla kavga etmenin kendisi hiçbir sonuç getirmez bence.
Anladım. Aslında bugüne geldiğimizde de son yakın gelecek geçmişte şöyle bir nüfus politikası gördük. Bir tarafından spontane bir şey gördük. Pandemide bir ölüm borsası oluşturuldu.
Doğru.
Yani yaşlıların işte ünitelere bağlanıp bağlanmayacağı, işte İtalya'da çok gündem olmuştu. Yani her yerde o gündem oldu tabii de. Aslında bu bir taraftan da birkaç şeyi bir beraber anlatıyor. Bir sosyal devleti anlatıyor. Yani belli ki o devletlerin bu kapasiteyi kaldırabilecek bir şeyleri yok, bir hazırlıkları yok.
Doğru. Hazırlıklar yok. Buna gerek duymuyorlar.
Bunlara gerek duymuyorlar. Bir taraftan da belli ki gözden çıkarılabilirler hala var.
Evet.
Tüm bu yaşam hakkı vesaire kutsamalara rağmen. Aslında bu da bir şey anlatıyor olmalı yani nüfus politikalarının değişimiyle ilgili.
Çok fazla değil mi? Bence önümüzdeki en büyük sorun da bu. Çünkü yaşlı nüfus gittikçe artıyor. Sağlık imkanı, teknoloji geliştiği için ve yaşlanan nüfusun çalışabilir olmaktan da düştükleri için bakımı önemli bir sorun olmaya başlıyor. Bu bir veri. Bunu tartışacağız. Nasıl olacağını, buna ilkin nasıl değerler yaratacağımızı. Üstüne üstlük yaşlanıp bir de hastalandıklarında Çok ciddi bir sosyal devlet falan olmadığı için aslında hastane kapasitesini belli bir mantığa göre kurduğu için de onların bakımının başka bir acil durumda sürdürülüp sürdürülemeyeceği tartışma konusu olarak karşımıza çıkacak. Doktorlar şunu sormaya başlayacaklar. Pandemi döneminde böyle oldu. Yaşlı bir hasta var. Ölmesi neredeyse çok olası. Bugün değilse yarın, hatta onların tabiriyle. Ya da nasıl söyleyecek? Artık görülmüş.
Yanında da genç bir hasta var.
Bir o sırada genç bir hasta geldi. Yatağa yatırmanız lazım ama yataklar dolu. Sağlık Bakanlıklarında bütün ülkelerde doktorlar bunu sordular. Ne yapacağım ben? Bana bir protokol verin. Çünkü ben inisiyatif alıp yaşlıyı makineden çıkarıp ölüme terk etsem ve genci alsam bu ileride benim için bir ceza sorumluluğu bile doğurabilir. Ama bir protokole bağlandığında suçu toplum üstlenmiş oluyor aslında, değil mi? Devlet diyor ki bu suç değildir. Onu suç olmaktan çıkarıyorsunuz. Şimdi bu bize çok acımasız bir tartışma gibi geliyor. Ama çok büyük olasılıkla bundan 20-30 yıl sonra en fazla ötenazi tartışmaları bağlamında da aslında bu çok fazla ana gündem maddesi olacak ve şimdinin gençleri bunları çok olağan konular olarak görecekler. Ve o zaman da belki birileri onlar avcı toplayıcılar da yaşlılar kendilerini uçurumdan atıyormuş, geride kalıyormuş falan dediğinde aa ne güzel çözüm bulmuşlar falan diyecekler belki.
Evet.
Yani biz modern dönemde işte çocuk öldürmek bizim için bir anne nasıl çocuğunu öldürülebilir diyorsunuz. Bahsettiğim Eskimo'ya sorduklarında da büyük çocuk diyorsanız o öldürülmez diyor mesela. Evde kalan acayip savunuyor. Onun için de çocuk öldürülemez. Ama öbürünü çok olağanlaştırmış. Değil mi? Ya da anlamlar değişiyor ve koşullara göre değişiyor.
Ya aslında anlamlar sürekli değişiyor dönemine göre.
Biz şu anda geçiş döneminde yaşadığımız için eski dönemin değer yargılarıyla yeni dönemin sorunlarını yaşıyoruz. Dolayısıyla değer yargılarımız sorunlara çözüm bulmuyor. O sorunların talep ettiği değer yargıları da bize çok acımasız geliyor.
Biraz eskinin ölmediği, yeni de henüz doğmadığı o araftayız.
Gerçi bir öğrencimiz demişti hiç bitmiyor bu koşullar diye. Yani bu anlattığınız resim diye ama doğru. Biz şu anda yani normalde tarım toplumunda yaşıyoruz. Kapitalizm onun bir türeviydi aslında, endüstriyel kapitalizm. Şimdi onun da bir türevi olan işte bilgi çağı ne diyeceksek ona geçmiş durumdayız. Dolayısıyla buna uygun değer yargı setlerimiz henüz oturmamış durumda. Sürekli bir geçiş dönemindeyiz. Bu ne zaman bitecek hiçbir fikrim yok. Fakat gidişat böyle olursa da bizim anladığımız anlamda değerlerin kazanmasıyla da bitmeyecek. Çünkü gittikçe daha az sayıda insan, gittikçe daha fazla sayıda insana bakmak zorunda kalacağı için tırnak içinde mutlaka birileri birilerinin hayatına göz dikmeye başlayacak. Özellikle de kriz zamanlarında.
Aslında bu bir taraftan da bölüşüm problemini gösteriyor. Aslında bölüşüm problemini dönüştürsek belki bunu da aşarız ama bunu
Bölüşüm. Kesinlikle. Hatta ben son olarak şunu söylemiş olayım. Bununla ilgili uzman bir hoca arkadaşıma sormuştum. Dünyanın şu anda yaklaşık olarak 15-16 milyar insanı doyurabileceğini söyledi. Aslında sorun sadece kaynak azlığı değil, liberal iktisatçıların sürekli söylediği gibi kaynaklar yeterli. Nasıl bölüştüğümüz sorun. Biz bunun bölüşüm biçimiyle ilgili bu kafayı koruduğumuz sürece, yani mevcut ana akım sistemin mantığı sürdüğü sürece Aslında bölüşümden kaynaklanan sorunu sürekli kaynaktan kaynaklanıyormuş, kaynak baskısından gibi deyip sömürü mekanizmalarını derinleştirmeye devam edeceğiz.
Zaten
Esas olan bunu değiştirmek bana sorarsanız.
ya iktisadın giriş cümlesidir ama aslında kapitalizmin bilimi olduğu için liberal iktisadın yani giriş cümlesidir.
Liberal iktisadın giriş cümlesi.
Biraz kapitalizmin oyun triği gibi yani kaynakların sınırlı olduğuna, insanların isteklerinin de sınırsız olduğuna inandırmaya çalışır. Biraz da böyle bir şey var. Aslında böyle
Ve şu anda da Bütün şu anda içinde bulunduğumuz sistem ne yapıyor biliyoruz değil mi? Sürekli ihtiyaç yaratıyor.
evet.
Ve ihtiyacın sınırsız olduğunu bize söylemeye çalışıyor. Yani bir gidiyorsunuz hiç ihtiyacınız olmayan şeyler alıp mağazadan çıktığınızda ama çok ihtiyacım var diye çıkıyorsunuz.
Çok ihtiyaçla lüks birbirine girdi biraz. Anlam kayması yaşandı.
Evet. Avcı toplayıcıların bence en güzel tarafı buydu. İhtiyaç dayatması yoktu.
Anladım.
Gerçekten ihtiyaç vardı yani.
Evet, anladım. Peki
Ama biz o koşullarda yaşamıyoruz. Şimdi yanlış bir romantize yapmayalım.
ne evet anlıyorum.
Yani onlar da barışçıl oldukları için, mülkiyete karşı çıktıkları için böyle yaşamıyorlardı. Onların koşulları onu gerektiriyordu. Diyerek belki yumuşatayım birazcık orayı. Çünkü bir dönemi romantize etmek de bana çok mantıklı gelmiyor.
Peki hocam çok teşekkür ederim. Yine çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.